Ayşenur!
Dur sana.
Kurutmalı çamaşır makinesi işi çok iyi oldu ya.
Demiştim sana.
Annem bayağı mutlu oldu. Ama arada bir buzdolabını yenilemek istiyorum lafını duydun herhalde.
Aa aynen öyle bir şey diyordu. E gel hazır caddedeyken gezelim bakalım.
Mantıklı.
Nursen şimdi ben buraya gelmeden önce bir araştırmamı yaptım. Dikkat etmemiz gereken iki tane konu var. Bir tanesi yiyecekleri ne kadar süre taze tutuyor. Bunun için herhangi bir teknolojisi var mı? İkincisi ise net brüt hacim konusu. Forumlarda ben dikkat ettim. Bunlar konuşuluyor. Bunlara baktım.
Telefonu sadece sosyal medyada takılmak için kullanmadığına çok sevindim. Gerçekten. Bütün soruların cevaplarını şimdi bulacağız diye düşünüyorum. Ama sana çok önemli bir şey söyleyeyim. Bir buzdolabının en önemli şey ne biliyor musun? İç genişlik. Annem sürekli yok bilmem ne teyzenin buzdolabının içi saray gibi benimkine hiçbir şey sığmıyor deyip duruyor.
Ay kıyamam, özenmiş ya. Dur ben sana biraz özelliklerini anlatayım. Ona göre karar veririz.
Oo, önceden araştırılmış ya. Dinliyorum beyaz eşya uzmanı Ayşenur Hanım.
Nursen Ağacığım, şimdi bu buzdolabında Twin Cooling diye bir tane sistem var. Adından da anlaşılabileceği üzere ikili soğutma sistemi gibi düşünebilirsin. Hem buzdolabı hem buzluk ayarını istediğin gibi değiştirebiliyorsun. Buzdolabında yer yok, annem çıldırmış. Hemen şuraya basarak burayı da buzdolabı haline getirebiliyorsun.
Al sana daha büyük buzdolabı. Ayşenur sen onu bunu bırak da. Kar yapıyor mu kar? Bana bir ondan haber ver ya.
Saçmalama Nursen ağa, bu buzdolabı kar yapmıyor tabii ki. Ben sana biraz daha özelliklerini anlatayım. Yüksek nemlilik oranı sayesinde besinleri uzun süre taze tutuyor. Yani tam annemin yazın yap dolaba at mantığına göre.
Annemin erzaklar sığacak mı buraya ya? Çünkü biliyorsun kendisi tam bir stokçu. Yani stokçu demişken aklıma geldi. Acaba annem aldığı şeyleri, alışverişlerini kayıt altına alıyor mu? Hani ne bileyim böyle domates bitti mesela, mal çekmemiz lazım falan <laughs> diye yarın öbür gün bize gelebilir bence.
Hani dedim ya forumlarda en çok bu net brüt hacim konusu konuşuluyor diye. Yani böyle brüt hacmine inanıp aldanmayacaksın ne kadar geniş yer var diye düşünmeyeceksin. Önemli olan net kullanım alanı.
Abi asıl ben neye heyecanlanıyorum biliyor musun? Hani böyle yazın aşırı sıcaktır, buz gibi bir içecek içmek istersin. Ama gidersin buzluğu açarsın hani içeceğine buz almak için. Karşında annenin bezelyeleri. Bundan kurtulacağız abi, ben bunda çok yükseliyorum ya.
Nursen ağacım o annemin huyu. Buzdolabıyla alakası yok. Hem buzdolabının boyutu arttıkça saklayacağı bezelyeleri kilosu da artacak.
Doğru.
Bu gerçekle seni yüzleştirdiğim için üzgünüm Nursena. Ama bir de iyi tarafından bak. Yeni buzdolabımız çok dayanıklı. on yıl kompresör garantisi var. Yani kalbi koruma altında.
Tamam hadi alalım ya. Bunu da alalım tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Ne olur öncesinde annemi ara da bak bu teslimat tarihini ona göre belirleyelim. Geçen sefer çok beklettik insanları kasada. Hadi. Hadi minnoşum benim, hadi prensesim.
Ya iyi tamam.
Uy.
Geçen sefer gibi kuru temizlemedim mi diyeceğim.